Sevgili izleyicilerim, bugün size güzel bir şambali tatlısı yapacağım. Onun için önce hamurunu hazırlıyorum. İçine koymam için bir bardak neyim var? Şekerim var. Yarım kilo irmiğim var. Ölçeceğim. Bakayım kaç bardak gelecek. 1, 2, 3, 3,5. 3,5 bardak irmiğim var sevgili dostlar. Sonra içine bir tane kabartma tozum var. Bir paket, yani 10 gramlık. Bir tane vanilyam var. Bu da 10 gramlık.
10 gram.
Şimdi bunları güzelce boşaltıyorum ve bunları şöyle güzelce de elimle iyicene harmanlıyorum. İyice karıştıralım ki sonra karıştırması daha kolay olsun. Bakın yoğurdumuzu kendimiz yaptığımız için bizim yoğurdumuz hazır yoğurt gibi değil. Şöyle 2 bardak yoğurt koyuyorum. Evet, 2 bardak yoğurdumuzu koyduk. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Bunda yağ yok, yumurta yok.
Kolay, ekonomik.
Evet. Hem de gerçekten zevkle yenebilecek bir hamur.
Benim çocukluğumun hamuru.
Evet.
Tatlısı. Kadirli'de çok satılır bu tablalarda. O hani var ya tatlıcılarda.
Yoğuracağız. Bakın şimdi sütümüzü koyacağız ama ne kadar koyacağımıza bakacağım sevgili izleyicilerim. Çok cıvık bir hamur olmayacak çünkü. Yarım bardakta süt koydum. Şimdi de tepsimizi yağlayıp içine dökeceğiz ve şöyle 1 saat, en az 1 saat o da. Vaktiniz varsa 2 saat beklettikten sonra emin olun irmik katılaşacak. Yani böyle cıvık kalmayacak.
Neden 1 saat 2 saat dinlendiriyorsun anne?
İrmiklerimiz kabarsın biraz diye.
Açılsınlar diye yani.
Açılsınlar diye yani. Şimdi tepsimizi yağlayalım, dökelim. İşte tamam. Zaten çoğu yerine değdi.
Şimdi tamam, açık.
Şimdi sevgili dostlar, bu hamurumuzu bunun içine böyle koyuyoruz. İrmiğinizi yoğurdunuzun cıvıklığına göre biraz dikkat edin sevgili dostlar. Benim yoğurdum biraz cıvık geldi. Ben içine yarım bardak daha koydum irmik. Onun için şimdi buraya özetleyecek olursak bizim yoğurdumuz sulu olduğu için ama 4 bardak irmik, 2 bardak yoğurt, yarım bardak süt ilave ettim. 1 bardak şeker, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu. Şimdi böyle güzelce tepsimizin eşit şekilde yayıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi bunu 2 saat bekletelim. Sonra görüşürüz. İzleyicilerim. Şimdi şöyle bakın. Hafif iz yapıyorum. Tam olarak kesmiyorum yani.
Geçen bir yemek yapmıştık, hatırlıyor musun? Onu herkes şey sanmıştı.
Ne? Ha, revani sanmıştı. Pardon, şimdi kafam çalıştı.
Şambali sandılar, revani değil.
Ha işte şambali sanmışlardı, anladım.
Oruk. Tepside oruk yapmıştık. Onu. Şimdi kapatalım. Kesim bitince görüşürüz.
Tamam. Sevgili izleyicilerim, bakın bu şekilde koyacağız. İnşallah şu kesimde yanılmayı doğrultacağım sevgili dostlar. Ama bir türlü doğrultamıyorum işte.
Baklavaya gelince kesiyorsun büyük tepside. Bunda nasılsa kafan karışıyor.
Tepsi küçük olunca kafam karışıyor kızım.
İnan ki tepsi küçük olduğu için kafam karışıyor. Yani başka bir şey değil. Bir türlü kafamı toparlayamıyorum. Sevgili dostlar, bunun üzerine isteyen badem koyabilir. İsteyen normal böyle yer fıstığı koyabilir. Evimizde ne varsa ceviz bile koyabiliriz yani. Tatlımızın şerbetini hazırlıyorum. Böyle 4 bardak şeker koyacağım. 2, 3, irmiğimiz de 4, yani 1'e 1. Şimdi 4 bardak da su getireceğim sevgili dostlar. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi ateşimize götürüyoruz.
Kaç dakika kaynayacak?
5 dakika.
Kaynadıktan sonra 5 dakika.
He.
Tamam.
Sevgili izleyicilerim, şimdi fırından çıkardık. Şimdi şöyle belirlediğimiz yerden şu şekilde kesmeye çalışacağım. Şöyle birazcık açacağım yani.
Çizgilerin üzerinden bir daha gidiyorsun.
Evet.
Şerbetler araya girsin diye.
Evet. Amaç o. Şerbetler araya girsin diye şu şekilde ana şeylerden, kesitlerden şu şekilde giriyorum. Eğer siz böyle yapmak istemiyorsanız, tam olarak keserseniz bir dahakine böyle yapmak zorunda kalmazsınız sevgili dostlar. Bu tamamen sizin isteğiniz doğrusunda. İşte tamam. Şimdi şerbetimizi bakın oyun sıcağı çıktı. Şimdi şerbetimizi de getireceğim ve dökeceğiz. Şerbetimiz de çok sıcak değil sevgili dostlar. Kaynadı, bayağı bir içinin sıcağı bunun da çıktı. Bakın bunun da sıcağı çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle üstüne döküyoruz. Bayağı bir bekleteceğiz. En az 2 saat, 3 saat, hatta 4-5 saat. İyice dökelim sevgili dostlar. Şerbeti bol olmalı ki üstüne böyle çok üstüne çıkmalı. Güzelce çekmeli.
Çekince görüşürüz.
Evet. Bittiğinde görüşürüz sevgili dostlar. Sevgili izleyicilerim, bakın size güzel bir şambali tatlısı yaptım. İnşallah güzel oldu ve biz yedik. Allah sizlere de nasip etsin yemeği. Beni izlemeyi, abone olmayı <laughs> unutmayın.
<laughs> Heyecanlandı gene ya. Gene heyecanlandı.
Hoşça kalın. Ne yapayım ya? Ne yapayım?
Ya o poşeti kim taktı gene oraya ya? Ya bu gördüğünüz yere bir şeyler takıyorsunuz ya.
Bu benim işimdir. Benden başka kim becerir böyle güzel şeyleri?
Hadi öpüyorum.
Değil mi dostlar? Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diyorum ne haliniz varsa görün. <laughs> Benim kahvem soğudu. Hadi gidiyorsun.